Başladı yarış. Bravo size. Buradan düz devam edin. Çukurlara girin. Çukurlara girin, evet. Bravo size. Hadi yarış, hızlandırın, hızlandırın birazcık daha. Hadi. Soldan, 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 buradan, buradan. Buradan, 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 buradan. Evet, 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 koşun. Direkt karşıya. Hadi. Tümseye geçin, tümseye geçin. Geçin tümseye çabuk. Hadi, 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 hadi. Dakika doluyor, çabuk acele edin. Sağdan devam edin. Devam et oradan, devam et. Devam et, bravo size, bravo, hadi bakalım. Koşun, koşun, koşun. Yukarı çıkın, yukarı çıkın. Engelleri aşacaksınız. Yukarı çık, buraya çık. Burada engelleri aşacağız. Hadi, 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 hadi. Çek bunu Masal, devam et. Devam et, devam et Eylül. Bravo Eylül. Hadi bravo size, bravo. Yavaş Eylül, düşme. Aa, Eylül düştü. Bir daha gel, bir daha gel, bir daha gel. Çık, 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 çık. Engelleri aşacaksın Eylül. Hadi bakalım, çabuk koşun, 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 koşun. Kim bitiriyor? Çabuk, kim bitiriyor? Kim bitirecek önce, çabuk. Evet, bravo size. Bravo.